2023 Liselere Geçiş Sistemi sınavı bu pazar günü tüm ülke genelinde yapılacak. Sınavda kaç soru çıkacak? Süre ne kadar olacak? Aday öğrencilerin sınavda dikkat etmeleri gerekenler neler? Yayın konuğumuz eğitim uzmanı Sayın Adil Kurt. Efendim hoş geldiniz yayınımıza Adil Bey.
Merhabalar. Merhaba.
Efendim hafta sonu heyecan dorukta olacak hem öğrenciler açısından hem de veliler açısından. Dilerseniz öncesinde, sınav öncesinde yapılması gerekenlerden başlayarak sohbetimizi başlatalım. Hem öğrenciler hem aileleri nasıl bir süreç geçirmeli, bu haftayı nasıl geçirmeli, ne söylersiniz?
Evet. Öncelikle başarılar diliyorum adaylarımıza, lisede okuyacak yavrularımızın umarım bu hafta sonu emeklerinin karşılığını alacaklardır. Liselere geçiş bir sınavı bir zeka sınavı değil. Ve bu sınavda bilgiden daha çok farklı şeyler ölçülmektedir. Ve amaç da değildir, araçtır, liseye geçişin aracıdır. Ve bu araç için kullanılan yöntem de bir sıralama sınavıdır. Sıralama sınavı olduğu için sıralama sınavında ne soruluyor, neler yapılıyor bunları biraz yorumlayacağım. Sıralama sınavındaki temel nokta bilgi yorumlamadır, analiz yapmadır, neden sonuç ilişkisini görebilmedir ve zamanı doğru kullanabilmedir. Ve sınav sırasında öğrenci okuduğunu bütünsel okuyabilmesidir ve okuduğunu doğru bir şekilde anlayıp ve neden sonuçla sonuca gidebilmesi için gerekli olan motivasyonu sınav sırasında sağlaması gerekiyor. Peki bu motivasyonu sağlaması için bu zaman içerisinde, kalan zaman içerisinde öğrencilerimiz neler yapmalıdır? Öğrenciler birinci dönemin konusu olduğu için bilgi sorunu öğrencilerimizde yok. Bir sınav girecekleri sınavda sadece birinci dönem olması nedeniyle bilgi ile ilgili sorunları yok. Sadece sınavı iyi yönetebilmeleri için okullarında son günlerde denemeler yapıyorlar, alıştırmalar yapıyorlar, provalar yapıyorlar ve sınava hazırlanıyorlar. Ancak öğrencilerimizin son zamanda yapması gerek olan en önemli nokta bugüne kadar girdikleri sınavlarda hangi soruyu yapamadıysa, yapamadığı soruyu neden yapamadı, neden yanlış gitti, bunu araştırmalı ve mutlaka çözümünü öğrenmeli. Öğrenciler bu yapamadığı sorular üzerine düşünerek neden sonuçlarını eğer analiz yaparsa sınav sırasında bu çok büyük bir fayda getirir ve benzer sorular çıktığı zaman motivasyonları bozulmadan sınavı yapabilirler.
Sınav sırasında
Şimdi Adil Hocam şunu da sormak istiyorum hemen. Zamanı doğru kullanmak diye bir şey de vardır ya, hepimizin öğrencilik dönemlerinden de hatırlarız sınavlarda.
evet.
Şimdi soru dağılımları vardır. Önce daha hakim olduklarınızdan başlarsınız. Süreyi ona göre bir ayarlayabilirsiniz. Öğrencilere bu süre ayarlaması konusunda sınav esnasında nasıl davranmaları gerekiyor mesela?
Sınav sırasında şu yapılmalı. Bir kere şöyle bir yanlış ifade var. Kolay sorulardan başlayın. Şimdi farklı farklı kitapçık var. Hangi sorunun kolay olduğunu öğrenci bilemez ki. Bazen kısa bir soru çok zordur. Uzun bir soru çok kolaydır. Dolayısıyla öğrenciler denemelerde yaptıkları dersleri sıralayarak, örneğin sayısalda fenden başlıyorsa, fende başarılıysa, fenden başlayarak daha sonra matematik yapıyor ise fenden başlamalı. Ya da matematikten başlıyorsa, alışkanlığı neredeyse oradan başlamalı. Her sınav kitapçığında dersten başlamalı. Sınav sırasında kesinlikle kolay soru aramamalı. Bir numara sorudan itibaren okumalı. Okuduğunu anlayıp sonuca gidebiliyor ise o sonuca gitmeli ve en büyük sorun şurada başlıyor. Eğer öğrenci hep tam yapıyorsa, hep başarılı ise o sınav sırasında ikinci, üçüncü ya da beşinci soruyu yapamadığı zaman o zaman sınavı stresi başlıyor ve o zamanı kullanamıyor, soruyla inatlaşıyor, ben bunu yapmalıyım diyor ve zamanı kaybediyor. Daha sonra baktığında sürenin azaldığını görüyor, panikle diğer sorularda hata yapabiliyor. Dolayısıyla bu sıralama sınavında doğru öğrencileri seçebilmek için mutlaka %10'luk dilimi çok zor sorarlar. Yani 20 sorunun 2 tane sorusu çok zor olur. Geri kalan 4 soru çok daha zor olmasa bile yine zor olur. Yani ama 10 tane soru kolay olur. Bunun için de seçemez. Sırasıyla bakıp zor olan çözemediği soruyu geçip ve sınav bittikten sonra tekrar o soruya dönüp tekrar düşünebilmeli. Ve kesinlikle şunu yapmamalı. Soruları kitapçık üzerine çözüp sonra kodlayayım diye düşünmemeli. Her soruyu çözerken o soruyu kodlamalı ve soru karşısında anlamıyorsa, soruyu anlamakta zorluk geçiyorsa şunu yapmalı. Bir 5 saniye, 10 saniye sakin bir şekilde derin nefes alıp düşünmeli ve kendisini kontrol edebilmeli. Süreyi kontrol edebilmesi için öğrenci bunları zaten deneme sınavında çok yapıyor ama gerçek sınav deneme sınavı gibi değil. Deneme sınavından farklı deneme sınavları ölçme, değerlendirme, geliştirme sınavlarıdır. Ama pazar günü gireceği sınavda ölçme, değerlendirme, yerleştirme sınavıdır. Tekrar başta söylediğimi söylüyorum. Zeka sınavı değil.
Bu sınavı iyi yöneten öğrenci sonuca gidecektir. İyi, bilgi sınavda değil. Çok fazla bilgi de gerekmeyecek. Çünkü bir dönemin sorusu. Sınavı iyi yönetmek çok önemli. Sınav sırasında daha önceki deneme sınavlarında çözemediği soruyla karşılaştığında panik yapmadan o soruyu mutlaka dikkatli bir şekilde okumalı ve sınavın süreci boyunca sakin bir şekilde sınavı götürmeli diye tavsiye ediyorum.